Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Evet, ilk olarak Yargıtay'ın Can Atalay hakkındaki kararıyla başlamak istiyorum. En baştan söyleyelim. Sermayenin çıkarlarına, iktidar ve şürekasının siyasi bekasına uygun olacak her şeyi kendi hukuklarını, kanunlarını bile tanımadan olağanlaştıran tek adam iktidarı ülkede demokrasi adına kağıt üstünde bile hiçbir şey bırakmamanın derdinde. Bu kararla bunu bir kez daha görmüş olduk. Dörtte üçünü kendi iktidarları döneminde değiştirdikleri anayasayı ve bileşimini kendi belirledikleri Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını bile işine gelmedikleri, gelmediğinde yok sayanlar, hukuk garabetleriyle felç etmeye çalıştıkları toplumu adaletsizliğin bir norm haline geldiği rejimlerine yedekleme derdindeler. Can Atalay kararı kokuşmuş, çürümüş tek adam rejiminin hukuk kanun tanımazlığının son örneği ve biz bu örnekleri daha önce Kobane davasında da gördük. Halen devam eden yargılamalarda da, Kürt siyasetçilerin yaptığı savunmalarda da görmeye devam ediyoruz. Başını kaldıran tüm halk kesimlerinin yürüttüğü mücadele süreçlerinde gördüğümüz bu hak hukuk tanımaz tutum, bu tek adam rejiminin fıtratıdır, ana karakteridir, özüdür. Bu karar bir bütün olarak artık A Y M kararlarının da bazılarına uyulmayacağının yine bir yüksek mahkeme olan Yargıtay tarafından da ilanı anlamına geliyor ve Yargıtay Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Anayasa Mahkemesi'nin yetkileri konusunda da harekete geçmeye zorluyor. Erdoğan'ın anayasa değişikliği hayaline çıkan yollara bu kararla bir kanalizasyon daha döşenmiş durumda ve Anayasa Mahkemesi için terör örgütlerinin söylemiyle örtüşen söyleme sahip, vesayet makamı, süper temyiz mahkemesi gibi ifadeler kullanan Yargıtay son noktada asıl derdini de bir cümleyle ortaya koydu. A Y M'nin kararında ısrar etmesi halinde Cumhurbaşkanı'nın meşruiyetini dahi tartışmaya açabileceğini savundu. İşte mevzu bu cümlede saklı, işte mesele bu cümlede saklı. Bu ülkenin kanunlarını askıya alma yetkisini elinde tutmak isteyen tek adamın bekasının derdindeler ve aslına bakarsanız dilinden millet iradesi lafı düşürmeyenler tek adamın bekasını korumak için Erdoğan ve ittifaklarının iradesi Yüzlerce yıllık insanlık mücadelesinin birikimiyle oluşturulan hukuk normlarının üstünde bir irade olarak tescil edilsin diye kendi anayasalarını, yasalarını ayaklar altına almaktan imtina etmiyorlar. Tek adam rejiminin bekçileri olan bakanların tutumu da inşa etmek istedikleri gerici, faşist düzenin karakterini ortaya seriyor. Bu yanar döner karakterler anayasayı banayasa haline getirirken hukuken açıklanamayacak her meseleyi uyduruk formüllerle meşrulaştırma işlevi görüyorlar ve bir gün söylediklerini ertesi gün yutkunarak yalanlamak zorunda kalırlarken zannediyorlar ki bu aymazlıklar görülmüyor, duyulmuyor, hatırda tutulmuyor. Görüyoruz arkadaşlar, duyuyoruz ve elbette ki bu halkın hafızalarında da yer aldığını biliyoruz bu aymazlıkların. Sevgili arkadaşlar, meclisin olağanüstü toplanma ve bu gayrimeşru karar karşısında mecliste ortak bir tutum almaya yönelik çağrılara Emek Partisi olarak biz de katılıyoruz. Yalnızca mecliste değil, aslına bakarsanız hakkın, hukukun, adaletin ayaklar altına alındığı her alanda ortak bir mücadelenin, birleşik bir muhalefet hattının esas olduğunu düşünüyoruz. Kobane davasından Can Atalay kararına, işçi eylemlerine dönük dizginsiz kanunsuzluklardan adalet arayışının devam ettiği tüm mücadele alanlarında hakları için direnen her kesimin ortak mücadele araçlarının yaratılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu mücadele sokakta, iş yerinde, okulda, adliye önünde, fabrikada, mahallede, hastanede, yurtta yaşam mücadelesi veren ve artık yeter diyen herkesin mücadelesidir. Bu mücadeleyi böyle örgütleyeceğiz. Bu mücadelenin ancak böyle kazanılabileceğini düşünüyoruz. Ve sevgili arkadaşlar, bu adaletsizlik düzeni toplumsal hayatın her alanına yayılmış, her gün memleketin dört bir yanından örneklerle vuku bulmuş durumda. Şimdi size bir fabrika örneğinden, bir fabrika örneği üzerinden bu ülkenin dört bir yanında emeğiyle geçinen ama emeğinin hakkını alamayan işçilerin karşı karşıya kaldığı adaletsizlik düzeninin çarkının nasıl işlediğini anlatmak istiyorum. Ankara Çubuk'ta bulunan Samurhalı on beş Haziran iki bin yirmi ikide seksen beş işçiyi işten çıkardı. Gerekçesine de şunları söyledi. Ülkenin ekonomik koşulları, işin ve iş yerinin gerekleri, piyasada görünen durgunluk, pazar kaybı, satış olanaklarının azalması.
Şimdi işçilerin patron sevici sendikadan istifa edip kendi haklarını, çıkarlarını savunacak bir sendikaya geçmesinin ardından sendikal nedenlerle işten çıkarılmanın, çıkarmalarının, çıkarılmalarının üstünü örtecek bahanelerdi bunlar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, işçiler içerisinde sendikalaşma arttı diyor. Bakın ne koşullarda artıyor, anlatalım. Samurhalı işçileri uzun yıllardır bir sendikanın üyesiydi ve imzalanan toplu iş sözleşmelerini bir kez bile göremediklerini, yaşadıkları sıkıntıda sendika temsilcilerini patronun yanında ve kendi karşılarında gördükleri bir sendikal e, örgütlülük olduğunu anlatıyorlar ve sendikalarının patronla her masaya oturuşunda haklarını biraz daha gerileten sözleşmelere artık yeter diyen Samurhalı işçileri kendi haklarını savunacak bir sendika arayışına girdiler ve iki yüz seksen beş işçinin çalıştığı bu fabrikada yüz on beş işçi patron yanlısı sendikadan istifa edip kendi seçtikleri sendikada örgütlenince önce patronun gözüne kestirdiği beş işçi bir sabah iş yerine alınmadı. Aynı gün patron yeni sendikayı iş yerine sokmayacağını, gerekirse fabrikaya kilit vuracağını yemekhanede topladığı işçilere açıkça ilan etti. İşçilerin iradesi olan sendikadan istifa edip kuklası gibi tuttuğu sendikaya geçmeyen herkesin de işten atılacağını söylemiş oldu. Bir kısım işçi ekmek derdi yüzünden, yoksulluk yüzünden, bu tehditler yüzünden sendikadan istifa etmek durumunda kaldı. Bir kısmı ise iradelerine sahip çıktı. İşte Işıkhan'ın arttığını söylediği oran ya işten atılma pahasına artıyor ya da patronun mecbur kıldığı sendikaya üyeliğe zorlanan işçilerle artıyor. Artan esasen sendikalaşma değil, patron barbarlığı. Samur'da da durum aynen böyle oldu. Seçtiği sendikadan istifa etmeyen, istifa etmesine rağmen ilişkisini sürdüren işçiler ağır bir baskıyla ve ayrımcılıkla karşılaştı. Patronun psikolojik saldırısına maruz kalan işçiler terörist, vatan haini gibi cümlelerle, bu sıfatlarla aslında aşağılanmaya çalışıldı ve ikna odaları kuruldu bu fabrikada arkadaşlar. İşçiler arasında ikilikler yaratıldı. İş barışı bizzat patron tarafından bozuldu ve işçiler haklarını savunacak sendikadan yine de vazgeçmeyince uzun yıllardır fabrikaya emek veren kıdemli işçilerin de aralarında olduğu seksen beş işçi küçülme bahanesiyle işten atıldı.
Peki soralım bakalım, Samur Halı gerçekten küçüldü mü? Elbette ki hayır. Aynı tarihlerde fabrikaya dokuz milyonluk tadilat yapan Samur Halı küçülmediği gibi daha da büyüdü. Yeni işçiler aldı, üretim kapasitesini de genişletti. Samur Halı'nın sahibi olan Aslan ailesinin Türkiye'nin farklı yerlerinde, farklı sektörlerde fabrikalarının yanında bir de Amerika'da da fabrikaları var arkadaşlar. TÜSİAD üyesi olan Aslan çok sayıda ülkeye de ticaret yapıyor. Yani Aslan ailesi dünyaya açılıyor ama işçilere çubuğu dar ediyor. İşten atılan işçiler kendi deyimleriyle küçük insanlar da büyük insanlar karşısında durabilir, kazanabilir diyerek bir dava süreci başlattılar ve mahkeme işçilerin haksız olarak işten çıkarıldığına karar verip işe geri dönmelerini onayladı. Ama ses kayıtlarına, tanık ifadelerine rağmen sendikayı asıl sebep olarak kabul etmedi. Bir buçuk yıl geçti arkadaşlar ve bir buçuk yıl e, aslında yasalara göre dört ayda sonuçlanması gereken mahkeme hala istinaf aşamasında. Tıpkı Özak Tekstil'de gördüğümüz gibi ister biber gazlı sıcak savaşta olsun, ister sükunetli olsun, her koşulda, yasalarda, yargıda bir bütün olarak devlet mekanizmaları da patronun yanında. İşçiler yalnızca diledikleri sendikaya geçtiği için patronun bir sözüyle haksız, hukuksuz, tazminatsız bir şekilde işten atılıyor. Haklılığını ispat etmek için yıllarca adliye kapılarında sürünmek zorunda bırakılıyor. Haklılığını ispat eden işçinin tazminatı dava süreci bittiğinde ise kuş kadar kalıyor arkadaşlar ve Samur Halı işçileri diyor ki işten atıldığımda bu tazminatı alsaydım bir araba alabilirdim. Şimdi bu arabanın tekerleğini bile alamam. Yani nereden baksan patrona kıyak. Bu barbar sömürü düzeni ülkenin her yerinde aynı arkadaşlar. Urfa'da Özak, Antep'te Erkaplan, Çubuk'ta Samur, Manisa'da M N D İzolasyon, Sakarya'da Burda Bebek, Düzce'de Pekintaş, İzmir'de Agrobay ve daha niceleri bu ülkenin her yerinde işçilerin sendikalaştığı için işten atıldığı gerçeğini gözler önüne seriyor. Bu ülkenin gizli yasaları sendikalaşan, hak arayan işçilerin işten atılmasını da meşru kılıyor aynı zamanda. Sermaye düzeni işçilerin haklarını değil patronların çıkarlarını savunuyor. Özak Tekstil direnişi bunun en önemli, en güncel örneklerinden biri. Bugün otuz dokuzuncu gününde Özak Tekstil direnişi ve işçiler önlerine çıkarılan bütün engellere rağmen, açlıkla sınanmalarına rağmen direnişlerine devam ediyorlar. Hatırlatıyoruz, teşviklerle semirtilen Özak Tekstil patronu ülkenin yasalarını Takmama gücünü bu iktidardan alıyor. Bunu da açık açık ifade ediyor. Özak'ın üretim yaptığı Levi's, Zara, Hugo Boss, Massimo, H and M, Tommy Hilfiger, DeFacto gibi ünlü markalarda aslına bakarsanız uluslararası düzeyde bu sömürü çarkının muhatapları ve işçilere yönelik bu hak gaspları konusunda üzerlerine düşen sorumluluğu da kesinlikle yerine getirmediler. İşçiler önümüzdeki hafta Çalışma Bakanı ile görüşmek için randevu talep edecekler. Buradan biz de iletmiş olalım. Tam otuz dokuz gündür, otuz dokuz gündür Çalışma Bakanı olarak Özak işçilerine yaşatılan zulmün muhatabısınız Sayın Bakan ve işçilerin görüşme talebini kabul etmek zorundasınız. Bu görüşme talebinin sonucunda da işçilere bütün bu yaşananların hesabını vermek durumundasınız. Sevgili arkadaşlar, hukuku emekçilere, halka karşı bir uslandırma silahı olarak kullanmanın bu haftaki bir başka örneği de Sputnik grevinden geldi. Sputnik Türkiye'deki gazetecilerin Türkiye Gazeteciler Sendikası'na da sendikalaşması ve toplu iş sözleşmesi sürecinin tıkanmasıyla başlayan grev devam ederken grevciler işverenin bir sözüyle karakola çağrıldı. Şimdi Sputnik işvereni yüz kırk gündür devam eden grev süreci boyunca ben bu ülkenin yasalarını filan takmıyorum demişti ve gazetecilerin örgütlenme haklarını mafyatik yöntemlerle engellemeye çalışmıştı. Pek çok hukuksuzluğa da bu yüz kırk gün içerisinde imza atmıştı. Şimdi bu ülkenin bakanları, kurumları bu hukuksuzluğa, bu hukuk tanımazlığa sesini bile çıkaramadı. Tıpkı hak arayan işlerin eyleme, greve çıktığı diğer işletmelerde olduğu gibi burada da patronlar karşısında el pençe divan duranlar, patronun iki dudağı arasından çıkan iki cümleyle emeğinin hakkını arayanların karşısında tüm devlet olanaklarını yine seferber ettiler. Grevdeki gazeteciler grevlerinin yüz otuz sekizinci gününde işveren temsilcilerinin şikayeti üzerine polise ifade vermeye çağrıldı. Peki sebep ne? Bakın sebep çok trajikomik. T G S Yönetim Kurulu ile sekiz grevciden şikayetçi olan Sputnik işverenin yasal ve kanuni olan grevi iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşü kan-, kanununa aykırı olduğunu iddia etmesi. Evet, yasal bir grev var ortada ve patron bu grevi iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşü kanununa aykırı olduğu gerekçesiyle şikayet ediyor. Ayrıca grevcileri iş ve çalışma hürriyetini ihlal etmek, huzur ve sükûnu bozmak ile de itham ediyor.
Bu ülkenin kanunlarında bir grevin nasıl yapılacağı açıkça yazıyor arkadaşlar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı müfettişleri üstelik Sputnik grevinin e, sendikal hakları ihlal etmek dolayısıyla gerçekleştiğini ve Sputnik işvereni hakkında da sendikal hakları ihlal etmekten para cezası e, kesileceğini bile ifade etmiş. Ama savcılık patronun şikayetini emir telakki ederek grevcileri ifade vermeye çağırmış durumda. Bunun nasıl bir adalet olduğunu da hep beraber sormak durumundayız. Tüm işçilere, emekçilere bir kere daha hatırlatmak istiyoruz sevgili arkadaşlar. Sendikalaşmanın önündeki engelleri kaldıracak, sendikal faaliyet yürüten işçileri ekmeğiyle tehdit etmesini engelleyecek, iş güvencesini garanti altına alacak yasalar yapılmadıkça barbarlık işçilerin boynuna urgan geçirmeye devam edecek ve sendikalaşma önündeki engellerin kaldırılması, işçilerin kurtuluşu ancak ülkenin her yanındaki işçilerin birbirlerinin sesine ses olmasıyla, birlik olmasıyla mümkün. Buradan ülkenin bütün işçi ve emekçilerine sesleniyoruz. Boynumuzdaki urganı koparıp atacak olan bizim birleşen ellerimiz olacak arkadaşlar. Adaletsizlik düzeninin yarattığı yıkıma bir güncel örnek de Soma'dan vermek istiyorum. Hatırlarsınız, Manisa'nın Soma ilçesinde üç yüz bir maden işçisinin yaşamını yitirdiği bu işçi katliamının üzerinden tam dokuz yıl geçti. Cumhuriyet tarihinin en büyük iş cinayeti olarak kayıtlara geçti bu katliam ve üç yüz bir işçinin ölümünden sorumlu olan tutuklu hiçbir sanık kalmazken bazı ailelerin de maddi ve manevi tazminat davaları sonuçlanmadı. Bakın, aradan geçen dokuz yıldan bahsediyoruz. Somalı ailelerin bir bölümü katliamdan sonraki yıllarda tazminatlarını alabilirken bazı ailelerin açtığı davalar ise Yargıtay ya da istinaf sürecinde hala. Soma üç yüz bir Madenciler Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanı İsmail Çolak, yüzün üzerinde ailenin, bakın yüzün üzerinde ailenin davalara ilişkin hiçbir sonuç alamadığını söylüyor. Beşi tutuklu toplam elli bir kişinin yargılandığı Soma katliamı davası Temmuz iki bin on sekizde sonuçlanmıştı. otuz yedi kişi beraat etmişti. on dört sanık taksirle ölüme ve yaralamaya sebebiyet vermekten ceza almıştı. Bakın, suçlular, işçi katilleri aldıkları cezaların tamamını bile yatmadan dışarı salındı. Ama ailelerin maddi manevi tazminat talepleri, davaları hala bitmedi. Buradan soruyoruz, neden? Nasıl bir açıklaması var bunun? Maddi manevi tazminatlar konusunda karar verilse bile, bugün karar verilse bile ödenecek paraların ailelerin hiçbir derdine derman olmayacağını Herkes biliyor. Çünkü bugün para pula dönüşmüş durumda. Tazminatını alamayan bazı ailelerin TOKİ ve Doğuş grubunun verdiği evleri satmak zorunda kaldığını öğreniyoruz. Eşini maden cinayetinde kaybetmiş olan, çocukları olan bir kadına eşinden kalan üç kuruş aylığın nasıl yeteceğini buradan yetkililere de bir kez de biz sormak istiyoruz. İşte adaletsizlik düzeni, işte patron kanunları, işte ölüm düzeni. Soma'da adalet arayışını böyle aslında sonlandırmak istiyor arkadaşlar. İşçileri ölüme gönderenler, işçi ailelerini de yoksulluk girdabında yaşayan ölüler haline getirmek istiyorlar. Somalı ailelerin maddi manevi tazminat davalarının bir an önce bitmesi talebini bir kez de bu kürsüden dile getirmek istiyoruz. Sevgili arkadaşlar, paranın pul olduğu gerçeğine son enflasyon oyunuyla aslına bakarsanız bir halka daha eklendi. Enflasyon açıklandı, emek hırsızlığı kabak çiçeği gibi açığa çıkmış oldu. TÜİK'in siz hangi marketten fiyata bakıyorsunuz, biz de gidip oradan alışveriş yapalım dediğimiz, bizim pazarda tezgahta karşılaştığımız fiyat artışıyla sizinkiler tutmuyor deyip inandırıcı bulmadığımız verilerine göre bile gıda, ulaşım, kira ve sağlık enflasyonu ortalaması yüzde seksen. Yüzde seksen. Şimdi bu demektir ki halkın enflasyonu resmi rakamlara göre bile yüzde seksen. Halkı enflasyona ezdirmedik diyenleri resmi rakamlar bile yalanlıyor yani. Enflasyon Araştırma Grubu ENAG'a göre ise fiyat artış oranları çok daha fazla. Yıllık yüzde yüz yirmi yedi nokta bir TÜİK'in açıkladığı oran ise bunun yarısı kadar, ancak yarısı kadar yüzde altmış dört nokta yetmiş yedi. Şimdi bu düzeyi dikkate alıp ücret ve maaş zammı yapanlar açık açık emek hırsızlığı yapıyorlar. O hırsızlık yoksulluğu, açlığı büyütüyor ve en son İstanbul Maltepe'de bir A V M'de açım, çocuklarım aç, borcum var diyerek intihar girişiminde bulunan Yılmaz Çakır işte bu gerçeği görmeyenlerin gözüne soktu. İktidar ne kadar inkar etse de arkadaşlar, yoksulluk intiharlarına her gün bir yenisi ekleniyor. Çocuklarının babası intihar girişiminde bulunan Leyla'nın cümlesini hatırlatmak istiyorum. Devlet büyükleri için dedi ki, fakirin halinden anlamıyorlar. Onların sırtı tok, Karnı tok, sırtı pek. Bunu söylerken haksız mı Leyla? Elbette ki değil. İşte o halden anlamamanın, inkar etmenin sonucu değil mi? Çocuklar okulda açlıktan bayılırken, boş beslenme çantalarıyla okula gitmek zorunda kalırken tek öğünü, tek öğün yemeği çocuklara çok gören iktidarın tutumu. Asgari ücrete yüzde kırk dokuz zam yapan iktidar yine emekçi ezilmedik masalını anlattı ama bakalım öyle mi? Son altı aylık enflasyon resmi rakamlara göre yüzde otuz yedi nokta elli altı, yüzde kırk dokuz arttırıldı denen asgari ücrete yapılan zam ise sadece yüzde on bir buçuk. ENAG'a göre son altı aylık enflasyon yüzde elli nokta seksen dört. Buna göre asgari ücrete yapılan herhangi bir zam yok, hatta bir kayıp var. Şimdi memur enflasyon farkı artı yüzde on beş, kamu işçisinin maaşına ise yüzde on zam yapılacak. Bu rakamlardan önce ve halen de pek çok mal ve hizmete yüksek oranda zam yapıldı. Zamlar yağmur gibi gelmeye devam ediyor. Açlık sınırının altı ayda yüzde kırk artarak on dört bin beş yüz lira düzeyine gelmesi de işte bu zam yağmurunun bir göstergesi oldu. Enflasyon farkı zam demek değil, evet. Ama sözde geçmiş kayıpların telafisi görüldüğü gibi gerçekte yapılan telafi bile olamadı. Çalışanları ve emeklileri enflasyona ezdirmediklerini iddia edenler onların adeta ümüğünü sıkıyor. Asgari ücret, memur ve emekli ücretlerine gelecek zam oranlarında ise aslına bakarsanız açlıkla pençeleşmek var, yoksullukla pençeleşmek var, sağlıksızlık, eğitimsizlikle pençeleşmek var. Biz biliyoruz ki tek adam yönetiminin sadece iki bin yirmi dörtte sömürücü kapitalistlere yaptığı kıyak, Mehmet Şimşek'in verdiği rakamlarla iki buçuk trilyon. İşçileri, emekçileri enflasyona ezdirmeyeceğiz diyenlerin mumu yatsıya kadar bile yanmıyor arkadaşlar. Eğer insanca yaşanacak bir ücret ve çalışma düzeni istiyorsak ucuz emek sömürüsü üzerine kurulu bu tek adam iktidarını tarihin çöplüğüne göndermek durumundayız. Buradan asgari ücret zammının kendi ücretine ne kadar yansıyacağını endişeyle bekleyen işçilere, özellikle de Antep'te Başpınar Organize Sanayi Bölgesi işçilerine seslenmek istiyorum. Görüştüğümüz pek çok işçi en dipte yaşamak zorunda bırakıldıklarını, fabrika yönetimlerinin ve onların fabrika içindeki kolluk gücü haline gelen sarı sendikacıların yapılacak ücret artışları ile ilgili beklentileri en aza düşürecek ayak oyunlarına başvurduklarını anlatıyorlar bize.
Tüm fabrikalarda kitlesel işten çıkarma, işsizlik tehdidi işçilerin insanca yaşanacak bir ücret talebinin önüne geçmek için adeta bir sopa olarak kullanılıyor. Bakın buradan hatırlatıyorum. Erdoğan daha bu hafta açıkladı. iki bin yirmi üç yılında ihracat geçen yıla göre yüzde sıfır nokta artışla iki yüz elli beş milyon sekiz yüz dokuz, iki yüz elli beş milyar sekiz yüz dokuz milyona ulaşarak Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırmış durumda ve şükranlarını sunuyor Erdoğan patronlara, işçi ve emekçilere yine aslına bakarsanız sabır telkin ediyor. Bu rekorlardan işçinin, emekçinin payına düşen koca bir hiç arkadaşlar ve koca bir hiç işçilere, ama bu sene iki kat teşvik, iki kat ihracat desteği patronlara, bunu da yine Erdoğan açıklıyor. İnsanca yaşanacak bir ücret için yükselen her talebin karşısına daralma, ekonomik zorluklar, bütçe yetersizlikleri cümleleriyle çıkanlar patronlara şükran sunup bizim vergilerimizle oluşturulan bütçeden aslan payını ayırıyorlar. İş, işçinin ücretine zam yapmak, ek zam yapmaya gelince de işçilere sabır çektiriyorlar. Enflasyonun da temel ihtiyaç maddelerindeki fiyat artışlarının da sebebi işçilere verilen üç kuruşluk zamlar değil arkadaşlar. Patronların doymak bilmeyen kar hırsı ile yaptıkları fiyat artışları. Buradan tekrar söylemek istiyorum. Gözümüz fabrikaların üstünde. Metalden halıya, tekstilden gıdaya, her sektörde açlığa mahkum edilen işçilerin insanca yaşam için çıkaracakları her sesi bu kürsülerden büyüteceğiz. Mücadeleyi yükseltmek için de yapacakları her eylemin yanında olacağız arkadaşlar. Bunu yeniden ilan etmek, yeniden ifade etmek istiyorum. Basın toplantımıza katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. E, kolaylıklar diliyoruz.